Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koşma simülasyon oynuyoruz. Bunu çok kişi aramızda biliyordur arkadaşlar. Çok kişi de bilmiyordu olabilir arkadaşlar. Tekrar e, kanalımda olması gerek bu videodan arkadaşlar, tekrar e, çekmeye karar verdim bu videoyu. Arkadaşlar çok hızlıyım. Bakın üstten e, sayıma bakın. Arkadaşlar ben bu arada çok rabbit yaptım. Nasıl mı diye sorarsanız arkadaşlar, yani çok rabbit yaptım. Sayamazsınız. Say say bitmez zaten. Arkadaşlar saysanız da bitmez. Say say bitmez. Pay pay bitmez. Yani arkadaşlar çok rabbit yaptım. Sayamazsınız. Günlük yumurtamı alacaktım ben. Doğru. Hemen günlük ablacığımızdan yumurtamızı alalım. Abla otuz yumurtayı ver bana yeter. Arkadaşlar bir tane daha civciv alacağım çıkarsa. İyi battarlar. Arkadaşlar şimdi ben kaldığım şey e, şeye gidiyorum. Nerede kalmıştım en son? Aha şurada kalmıştım. Buranın yumurtası farklı. Buradan e, bir tane domuz çıkabiliyor. Şuna bakalım. Bunda ne yumurtası var? Lav yumurtası. Bununla çıkıyor. Çık. Arkadaşlar ben şu an başka bir şey aramaya çalışıyorum. Lav ülkesi. Buna bakalım. Bu neredeydi kabuğu? Heh, burada. Bunda da istediğim şeyler yok. Çık. Çöle geldik. Çölde. Yok, çölde de bir şey yok. E başka başka kapı kalmadı ki. Arkadaşlar başka kapı kalmadı. Demek ki ben bu kadar kapı atlamışım. Gelin arkadaşlar bir de şunu bitirek. Hop. Hop. Ben düşerim diye korkuyorum. Çok hızlıyım. Arkadaşlar bakın bir de çok hızlı takıyorum.
Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle tıklayabilenler yorum yazsın yani. Ben çok tıklayabiliyorum. Tavşan. Tavşan. Vik vik tavşanım ben. Ben bir tavşanım ben. Arkadaşlar şu an günlük yumurtamızı da aldık. otuz yumurta veriyor. Bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar günlük otuz yumurta bence çok güzel bir arkadaşlar. Bence oyuna girmek isteyenler hemen al alabilir arkadaşlar. Onu oyuna girmek isteyenler hemen söyleyebilir. Şu an videomu fark etmeyen kişiler de olabilir arkadaşlar. Konuşabilirler. Ona izin verebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. <laughs> Bir botlar yapalım şöyle. Arkadaşlar şundan yapacaktım da bunu yapamadım. Bır bır yapamadım. Pır pır yapacaktım. Pır pır kuş gibi uçacaktım. <laughs> Pi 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 pi. Ama bu diye. Ah arkadaşlar varıyordum az daha da. Bir yarışmadan bir coin kazanalım. Pıtırı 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 pıtırı. Tabii. Bir bot dar dar. Go. Abi ben çok hızlıyım ama. Ay. Buna yetişmem lazım. Çok hızlı o da. O da biraz daha hızlı. Hadi. Ya ben de on beş K kazandım olsun. Bu da az değil yani. Hop. Hadi hadi. O arkadaşlar. Arkadaşlar şansa abi şansa denk geldi ya. Şansa şansa. Şansa bak şansa. <laughs> Şöyle. En son uçuyorduk. En son şöyle yapıyorduk.
Dur. Nasıl oldu arkadaşlar? Dur. Oo. Hadi. Piu. Piu. Şöyle oynayayım. Abi çok hızlıyım ama ya. Bedava V I P'ye tam on bir dakika var. Be beleş V I P. Bedava V I P işte ya. Arkadaşlar bakın şu an şey tam kaç saniye var? elli iki saniye var. Yarış için, speedrun için. Sallıyorum tabii arkadaşlar. Speedrun diye bir şey yok. Aa, burada kral yumurtalar var. Burada Roblox'lu. Biz bir tane şundan açalım. Benim güzel petlere denk gelmem lazım. Hemen açalım bir tane. Ne çıkacak? Ne çıkıyor? Polis. Bir daha açalım. Hemen açtık. Dedektif. Polis. Polis. Birleştirek. Polis polise bilmiş, birleşmeli. Polis polise birleşmeli. Polis polise birleşmeli. Polis polise birleşmeli. Polis polise birleşmeli. Hemen şöyle pıttırı pıttırı. Aa, polis. Pıttırı pıttırı. Arkadaşlar şu an parmaklarımdan duman çıkıyor. Asker. Pıttırı. Ninja. Dedektif. Dedektif. Dedektifleri birleştirelim şimdi. Dedektif. Birleş. Nerede o dedektif? sekiz. Zaten sekiz veriyordu dedektif. Birleşmedi mi? Dedektifin birleşmesi lazım. Bu otuz veriyor. Bu da otuz veriyor.
Şunu Cupcake canını da çekti şimdi. Bunu çıkartalım arkadaşlar. Onun yerine neyi takalım? Şunu takalım. Anam bu da otuz veriyor. Dedektifler birleşti de dedektifi bulamıyorum. Neyse. Aa dedektif. Dedektif on iki. Dedektiften de birleştirebiliriz. Bastım. Dedektif. Bir tane daha dedektif vardı. Dedektif birleşiyor. Birleş. Bir daha. Dedektif. Bir daha. Aa birleşmiyor daha dedektif. Demek ki bu kadarmış. Golden. Yani dedektiften bu kadar çıkıyor. Bizim polise ihtiyacımız var. Polis, polis, polis. Heh, polis, polis çıktı. Bakalım polis birleşiyor biliyor mu? Aha polis. Birleş. Birleşmiyor. Birleş polis. Polis. Kafası titriyor bakın. Polis birleşmiyor. Red. Abi bunlarda bir bozukluk mu var? Neyle biz yokluyoruz acaba? Şeyleri. Civciv. Fide. Dede. Pik. Birleş. Birleşmiyor. Abi çantamız bayağı dolu ya. Azıcık boşaltak. Civciv sekiz veriyor. Red. Cat. Geç. Aa, taktım bir de bunlar. Noel Baba yirmi bir. Geç. Zürafa on. Geç. Ninja on. Geç. Polis yedi. Abi bu ne ya? Abi Golden'a kadar geldik. Golden'dan sonra mı? <laughs> Arkadaşlar bakın. Birleşmiyor. Vallahi delireceğim şimdi. Birleşmiyor ya. Arkadaşlar aslında bu civciv elli veriyor. elli çok büyük bir rakam.
Arkadaşlar çok hızlıyım hakikaten. Şöyle gelişelim. Heh. Şuraya gidelim. Bakalım bu bize verecek mi acaba? Al bakalım. Oho! Açtım arkadaşlar. Buraya ne? Parkur mu bu? Ne bu? Ne yapacağız? Bura mı? E buranın neresine varacağım ki ben? Oy. Abi süreyle ne yapacağım ben şimdi? Bu süreyle acaba ben benim buraya mı çıkmamı istiyor? Galiba buraya çıkacağız. Aha. Küçük küçük. Küçük küçük arkadaşlar bakın. Ya. Annem de gene geldi yanıma. Tabi bulduğu fırsatta öpüyor. Aha. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an çok zorlandım. Arkadaşlar bir kere daha ölürsem videoyu bitireceğim. Ay ya. Neyse arkadaşlar hemen bitirelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.